Evet sevgili Balık burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Balık burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yoldan bayağı bir gelenlerim var Balık burcu. Çok net. Evet, ağır bir anksiyete, daha da açayım. Büyük bir korku geçirmişsin. Eyvah bana bir şey mi oluyor? Yani bir evham, acayip bir evham geçirmişsin. Gözlerin büyümüş. Tamam ben artık yok oldum mu? Ne? Ama bir şey olduğu yok sevgili Balık burcu. Niye böyle bir şey yaşıyorsun? Kendini bir çıkmazda, bir panik, bir kişi gelmiş seni kendine getirmiş. İsminde S harfi var. Yapma böyle demiş. Yani iyisin, sorun yok. O sayede böyle bir evet hemen kendini toparlamış gözüküyorsun. Bir şeyi içmekten kaynaklanan bir sıkıntı bu. Yani sigara mı çok içiyorsun, alkol mü bilemedim. Yani bununla alakalı bir şey seni çok korkutmuş. Böyle bir balık burcu var burada. Eyvah demişsin, yani bir paniklemişsin. Ama sorun yok, onu söyleyeyim balık burcu. Ha, bu kendi korkun ve kendi hezeyanın. İş beklentisi olan balık burçları, resmi onayın geliyor. Ve bir de çok net kararlar alınıyor sevgili balık burcu. Evine büyük bir eşya giriyor. Yani o kadar karmaşık süreçler var ki hangi birinden bahsedeyim? Şimdi öncelikle evine büyük bir eşya giriyor. Bu senin istemediğin bir eşya. Birisi ya oğlun ya kocan geliyor şak diye evin içine atıyor yani bunu hani. Ya ben böyle bir şey istemiyordum diyorsun yani. Yer kaplıyor diyorsun, kızıyorsun. Ya kendine ait bir eşyayı mı getirip atıp bırakıyor anlayamadım yani. Böyle bir durum. Sonra sen kendin bunu zaten böyle bir yerleştiriyorsun filan, düzene mi koyuyorsun bilemedim. Böyle de hareketlerim var yani. Ama balık burcu falın genel olarak çok ferah ve çok aydınlık. Hani sıkıntı yok.
Bekar olan balık burçları için de şunu söyleyeyim. Niye karşındaki, evet evlilik hazırlıkları tamam vesaire ama karşındaki insanı niye karanlık görüyorsun? Yani niye net göremiyorsun? Kafanda ne var senin yani? Karşındaki insanı çok karanlık görüyorsun. Yani neyinden hoşlanmıyorsun bu kadar? Yani kafanda bazı özelliklerini mi kuruyorsun bu insanın? Ya öyle bir görmüşsün ki ben bile net göremiyorum bu kişiyi. Yani karanlık bakıyorsun bu insana karşı. Hani insan hayatını birleştireceği, evleneceği bir insana niye böyle bakar? Belki korkuların var. Yani ailende büyük bir şey yaşadın. O da olabilir. Yani ay babam böyleydi, bu da mı böyle olacak acaba falan gibi. Yani böyle bir korkun mu var? Bilemedim. Ama karşındaki insanın arkası aydınlık. Hiç de öyle karanlık bir şeyler yok. Alakasız kafanda kurmuşsun. Ve hani evlenir evlenmez de şöyle söyleyeyim, bir araçla çok güzel kıyılara, yerlere bir balayı gibi tertemiz, aydınlık bir dönem yaşayacaksın yani. Hiç sıkıntı yok. Yani çok fazla iş başvurusunda bulundum balık burcu. Her yerde bir iş başvurusu var ve her yerde bir ay yıldız çıkmış burada. Yani resmi anlamda çıkmasını düşündüğün, belki tercih mi yaptın? Yerleştirme hani şeyleri oluyor ya, tercihler. Atıyorum 30'a yakın tercih yapmışsındır kurumlarda. Belki de 50'ye yakın, bilemedim. Peş peşe hepsi çıkıyor burada ama hangisi olacak onu bilemiyorum. Çok fazla var. Hani bu başvuru süreçleri aşırı derecede gözüküyor, onu söyleyeyim. Arabayla ilgili ne yaşıyorsun? Yani bu arabanın bakımı mı var? Çok büyütmüşsün kafanda. Sanki ön takımlarıyla ilgili bu arabanın bir sıkıntısı var. Dumanlar çıkıyor. Bir yere götürüp yaptırıyor musun? Nedir? Yani kafana takmışsın. Ne olacak bu böyle? Yani hani şu falda inan gördüğüm tek sıkıntı bu araba ve arabanın şeyi, bakımı. Bayağı bir bakımdan geçiyor bu araç. Hani bir an önce tabii ki değiştirmen daha mantıklı diyebilirim. Çünkü inan burada 4, 5, 6 usta bakıyor. Şöyle araç havaya kaldırılmış. Şu alt kısmı, ön kısmı özellikle öyle bir şey olayı var. Anlayamadım. Yorumlara yani böyle bir şey varsa yazarsınız. Ben de bileyim neyi gördüğümü.
Hanenizde kim var şeytan gibi? Yani bunu çıkarın ya. Bu kim bu? Şeytan ya. Yani misafir olarak mı kabul ettiniz? Ne yaptınız? Yani ne cinsiyetini görebiliyorum, ne adını, yani bakıyorum. Bir şeytan silüeti, yani şeytanlık yapmaya gelmiş gibi biri var yani evin içinde. Böyle de bir balık burcu var. Yokum deyin. Mecbur değilsiniz sürekli kapı, her geldiğinde kapı. Ya kapıyı açıyorsunuz, sizden paralar istiyor. Mahsus yapıyor. Huzursuz etmek için sizi işte böyle yani atıyorum, nasıl anlatayım? Siz aa oğlum geldi diye açıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz o yani çünkü belki ne bileyim bir akrabanız, bilemedim. Kendini sokuveriyor hemen yani evin içine, hop çörekleniyor böyle. İ harfli bir kişi var hanenize gelecek olan. Evet, bir apartman var burada. Kayalıkların üzeri gibi bir yerde. Sanki 3 tane ev yan yana. Hani şey olur ya böyle yazlık villaları gibi ama üçü yan yanadır. Aile mülkü gibi. 3 tane peş peşe yan yana aile mülkü gibi böyle bir şeyler var. Bunların hep iç yazıyor. Yani iç tadilatı ile ilgili meseleleriniz mi var bilemedim. Ama bu gözüken bu evlerin bir de hukuksal şeyleri var. Yani bilemedim, yani burada bir Allah yazısı var. İlahi adaleti mi beklediniz bu mülklerle ilgili nedir? Her birinin tepesinde bir ay yıldız, Allah yazısı var. Yani 3 mülk var. Bununla ilgili ne var? Bilemedim yani çok karışık bir şey var burada. Bir sürü kişinin de gözü var bunlarda. Ha, bir 100 kişi sayabilirim yani 100 tane insanın gözü hani. Evet, yine bak hep böyle senin evine gelen artık insan silüeti şeklinde görmüyorum, onu söyleyeyim. Kapına dikilmiş bu sefer bir yılan. Yani bununla hiç konuşma bile yani. Hep sen böyle eve girip çıkıyorken bu böyle dikiliyor. Nereye gidiyorsun? Nereden geliyorsun? Ağzından laf alıyor. Belki çocuklarınla ilgili, belki seninle ilgili yani tek takıntısı hani senden bilgi almak, onu da söyleyeyim yani. Çünkü yetiştireceği kişiler var yani.
Sen görürsen bir öğren bakalım diyorlar yani. Hani bir bilelim, biz onu görmüyoruz ama sen görürsen bir öğren bakalım ne olmuş hani çoluğu çocuğu falan gibi bilgi almak isteyen tipler var. Ayın 7'si itibariyle büyük bir ferahlaman var. Onu söyleyeyim öncelikle balık burcu. Çok rahatlayacaksın. Kuş gibi hafifliyorsun yani. Evet balık burcu, şimdi de şöyle bir tabağımıza bakalım. Evet, hane içerisinde bakmakla yükümlü olduğum bir kişi mi var? Bir hasta var sanki. Ama sadece hani belinden ötürü gibi. Bel rahatsızlığı mı var, ondan mı yatıyor bilemedim. Bir de burada dev bir balık, Türkiye haritası. Tercih mi yaptın, mesleğini mi alıyorsun, nedir? Ama bak bu Türkiye haritasında sanki Akdeniz kıyılarını görüyorum ben. Ve o Akdeniz kıyılarından balık fışkı, kocaman bir balık geliyor. Yani bu ne demek? Mesleğini aldığın yer orası gibi. Hani ne Karadeniz, ne Güneydoğu Anadolu, ne Doğu Anadolu, Marmara'da değil, Ege'de değil ama Akdeniz olarak görüyorum. Belki öyle bir yerde çalışacaksın ve çift gelir gözüküyor bak. Çift balık, bir fok balığı, bir tane de yunus balığı. Hani iş ve kariyer beklentisinde olan balık burcu için öncelikle bu müjdeyi vereyim. Yani böyle bir şey gözüküyor. Kocaman bir A harfi var. Umarım bu A harfi atamadır. Yani bu da olabilir. Veya senin isminin baş harfi A olabilir. Artık neye göre yorumlarsan. Yani hanede artık böyle gücünü oluşturmuşsun. Ortasına hanenin şöyle bir yatmışsın şahmeran gibi. Karşında da insanlar artık hani biraz böyle hükmedebilen olmuşsun. Fikirler veriyorsun, düşüncelerini söylüyorsun. Karşındakiler de seni artık dinliyorlar yani. Aa, evet diyorlar, haklıymış. İşte şöyle yapsak nasıl olur? Senin fikrin nedir? Gelip sana artık danışmaya başlıyorlar. Bu da senin çok hoşuna gidiyor. Yani daha fazla güç kazanıyorsun açıkçası, onu da söyleyeyim. Böyle bir el üstünde taşıyorlar seni, çok güzel. Baya baya bir feraha kavuşuyorsun sevgili balık burcu. Artık bundan sonra değerin biliniyor. Ve inan haneye ay doğdu derler ya. Burada haneye güneş doğuyor. Çok ilginç. Hani güneş şekli çıktı burada. Genelde ay şeklinde olur. Burada bir güneş var.
At murattır derler. Hanenin içerisinde bir at şahlanmış vaziyette. Haberle birlikte geliyor bak. Çok güzel bir haber alacaksın, onu söyleyeyim. Sevgili balık burcu. Bu habere de hazırlıklı ol. Çift göz aydının var. Bir telefonun var. Bu telefondan sonra da baya baya bir şeyler değişiyor, onu da söyleyeyim. Hanene gelen misafirler var. Çok kısa süreli. Belki yarım saat oturup gidecekler gibi. Yani uzun zamandır sen bu insanları bekliyorsun ama maalesef böyle bir gıcık bir tavırları var. Yani geliyor bir belki 20 dakika 30 dakika oturup gidiyor ve sen sinir oluyorsun yani. Bu kadar mıydı diyorsun. Evet sevgili balık burcu, haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Bu arada süper teşekkür butonunu da kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.